İyi akşamlar Aslı Hanım, nasılsınız?
İyi akşamlar. Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Öncelikle Kadınlar Gününüz kutlu olsun diyelim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Özel bir akşam, neler söylemek istersiniz?
Valla benim de ilk kez bir Kadınlar Günü'm böyle burada bu güzel kıyafetlerin içinde, şansımın bu güzel tasarımı içinde geçiyor. Bu kadar e, kendi alanında e, başarılı kadınla, geleceğin güçlü kadınları ya da şimdinin güçlü kadınlarıyla beraber podyumda yürüyecek olmak çok güzel tabii ki. Aydan'a başta Aydan Taş'a olmak üzere ve TOGG Vakfı'na olmak üzere e, bu gecede emeği geçen herkese de teşekkür edeyim bu vesileyle.
Kıyafetinizi soralım efendim. Kim hazırladı? Kim tasarladı?
E, Sudi Tuz, e, Şansım Hanım'ın tasarımı. Frida Kahlo olarak <laughs> yanınızdayım bugün.
Siz nasılsınız peki, neler yapıyorsunuz?
Vallahi iyi. Yani iyiyim gayet. Ee, bir yandan Hamiyet oyunumuz devam ediyor. Tiyatro oyunumuz, müzikal. Ee, bir yandan işte dijitale bir şeyler yazıyorum filan falan, projeler okuyorum. Ee, öyle.
Peki efendim, hoş geldiniz diyelim o zaman, teşekkür ederim.
Hoş buldum.